Günümüzde özellikle kanser hastalıkları sıkça karşımıza çıkmakta. Bunların en başında da yine kolon kanserleri gelmekte. Tabii ki kolon kanseri aslında önlenebilir bir durum. Esasen doğru bir şekilde takipleriniz yapıldığında, belli aralıklarla kolonoskopi tetkiklerinizi belli yaştan sonra yaptırdığınızda ya da ailevi riskiniz varsa tabii ki buna göre doktorunuzun belirleyeceği dönemlerde kolonoskopinizi yaptırarak aslında kolon kanserine daha yakalanmadan olayı çözme şansımız var. Ama tabii ki artık oluşmuş bir durum varsa burada yine mutlaka kolonoskopi ile öncesinde tanısını koymak gerekiyor ve sonrasında da artık bir ameliyat yöntemine başvurmak gerekiyor. Aslında kolon kanseri ileri dönemlerde olsa bile kür şansı olan bir hastalık türü. Onun için eğer sizde de bir makatta kanama, kan gelmesi veya böyle dışkılama alışkanlıklarında değişiklik gibi problemlerle karşılaşıyorsanız doktorunuza başvurun ve mutlaka taramalarınızı yaptırın.